Herkese merhaba arkadaşlar. on Ekim Perşembe Ankara'da at yarışları ile ilgili tahminlerimi paylaşacağım. Birkaç zamandır tahmin yapmayı içimden gelmiyor. Yani bazı piyasada gördüğüm tahmincilerden sonra tahmin yapmak çok hoşuma gitmedi. Yani insanlar şaşırıyorum böyle seksen, pardon sekiz bin dokuz bin aboneye sahip. Ama e, Poetry Invention'ı tek atıyor. İşte Caprice'i tek verdim diyor. Ne bileyim yüzde seksen A G F'yi tek verdim diye reklamlar yapıyor. Ve bir sürü de beğeni geliyor adamlara. İnanılmaz yani gerçekten de. Yani yüzde seksen A G F, yüzde yetmiş A G F'yi herkes verir. Zaten onu vermene gerek yok zaten. İnsanlara sen o orada sadece sürpriz bir atı verebilirsen, ki cazip bir atı verebilirsen, buldurursan o zaman tebrik ederiz seni. Ama yüzde yetmiş A G F, yüzde seksen A G F'yi geçilmez verdim diye reklam yapmanın mantığı yok. Çok komiğime gidiyor benim artık. O yüzden böyle midem bulandı yani hiç YouTube'a da bakmak istemiyorum yani kısacası. Bomba atları buluyorum ama paylaşmadım. Paylaşmak da çok böyle içimden gelmedi. Bugün de bir e, birkaç arkadaş yazmış. Yani paylaşımlarla ilgili ben neden paylaşım yapmıyorum diye. Ara ara yine paylaşım yapmayı düşünüyorum ama böyle canım istediğinde sadece yapmak istiyorum. Çünkü benim amacım bir abone abone arttırmak veya bir WhatsApp grubu kurmak değil. Burada sadece bildiklerimizi payla, birbirimize paylaşıp yardımcı olmaya çalışmak birbirimize diye düşünüyorum. Yani WhatsApp grubu kurmuşlar. iki yüz elli lira, beş yüz lira, bin lira aylık e, ücret alıyorlar. Adam mesela üç yüz tane, dört yüz tane abonesi var. beş yüz liradan süper bir para. Yani aylık alacağı dört yüz kişiden iki yüz milyar veya ne bileyim iki yüz kişi tutsa iki yüz elli liradan elli milyar para kazanıyor. Çok güzel rakamlar ve hiç oturup yemeden içmeden temiz para. Bizim arka insanlarımız da çok çabuk kanıp iki tane at tutturunca hemen abone oluyorlar. Yani e, daha fazla uzatmayın, boş verin. Geçelim bugünkü yarışlara. Birinci ayakta handikap on beş bir yarış. Burada benim favorim beş numaralı Son Parıltı. Mehmet Keskin'le son ikinciliğini çok beğendim. Rakibi de Dilba ilavesi alan tekrar. Son yarışında Dilba'nı çıkardılar Kadir Gü'nden. Bugün Ender Efe yavrusu rakibi olacaktır beş üç. Bana göre diğer rakiplerinden bir adım önde. Madenci'yi zaten e, geldiğinde genelde bende tek oluyor. Çok takip ettiğim bir at. O da Ender Efe yavrusu. Ama Madenci'yi bu yarış biraz geriye attım. Munzur tuta tuta kazanır. Yeri geldiğinde eğer formdaysa, Jockey iyi anlaşırsa. Üzerinde Salih Çelik var. Çok fazla hakim olacağını zannetmiyorum ben bu ata. O yüzden Munzur'u da geriye attım. O yüzden beş üç bana göre yeterli. Geniş kuponlara bu dediğim atlardan Özkehribar da dahil tuttuğunuz atları ilave edebilirsiniz. Bana göre beş üç üç beş yeterli bu yarış için. Geçiyoruz ikinci koşuya, iki bin dört yüz metre çimde.
Bu yarışta apranti tercihiyle iki numara Çetrefilli bana göre çok şanslı. Rakibi bana göre altı numara Saadet Sultan olacak. Öncelikle hafif kilo avantajıyla yine. Çok fazla kilo avantajı yok bakıldığında ama yani üç kilo beş kilo önemli bir avantaj. Bana göre iki bin dört yüz için mesafe uzadıkça kilolar çok etkili olur. Victory Weapon önde tempoyu kuracak. Gökhan Kocakaya tempo ustası. Yani çok da formda. Yine kazanabilir. üçüncü sırada şans verdim. Daha sonra beş numara Silver Pilot bir türlü bugün kazanacak, yarın kazanacak, hadi bu grupta kazanacak derken çok insanı yanıltıyor. Çok geniş kuponlar olabilir. Ben öncelikle iki altı bir yeterli diyorum. Çizgi çekiyorum. üç, dört, beşi geniş kuponlara ekleyebilirsiniz. Bloom Dancer'e ben kısa mesafede şans vereceğim. Takibimde olan bir at. Bombayı patlatacak ama bence bugün değil, bu mesafede değil. Yine de tutuyorsanız yani beş at yazdıktan sonra altı at yazdıktan sonra kapatabilirsiniz. Geçiyoruz üçüncü koşuya, bin dört yüz metre kumdaki yarış. Burada Kulager yani bu gruptan üstün. Üzerinde Salih Çelik var. üç kere bindi getiremedi ama bugün grup çok çok uygun. Diraxler'i bir türlü getiremedik. Maiden'da kaldı. Ama Kulager kalmayacaktır diye düşünüyorum ve Kulager'i banko olarak öneriyorum. Mesafe bin dört yüz. Diraxler böyle e, önde bin iki yüz çıktığı gibi bitire, bitirme yapısı var aslında. bir iki yarış beklemeyi tercih ettiler. Bugün nasıl koşacak merak konusu ama Kulager çok şanslı. Banko olarak önerim ikili için altı numara Sadun Soyu'nu önerebilirim. Geçiyoruz ikinci altının birinci ayağına iki bin metre kumda. Burada benim favorim altı numara Ranking olacak. Gökhan Kocakay'la elli altı gün arası var. Grupta en iyi at bana göre budur. Taket yavrusu. Tabi bir kalite bir safkan daha var burada. O da ara sonrası üç yarış gördü. Artık böyle e, her an yine bombayı patlatacak diye düşünüyorum. O da iki numaralı Onur Müdür. Onur Müdür bir kazanmaya başladı mı artık forma girdi biliyorsunuz, arka arkaya kazanıyor. Daha sonra bir süre araya gitti. Bugün artık toparlanmış göründü. altı rankingden sonra iki Onur Müdür. Yine yüz otuz bir gün arası olan bir numara Şerdil. Çok kalite. O da her an tekrar bir dinçlik yarış, yarışı yapabilir. Çok kalite bir safkan. altı iki bir öncelikle yazmanızı önereceğim. Burada e, önde kaçacak olan üç numara Times, eğer Fesih Çetinbaş böyle atları çok iyi sürüyor. altı iki birden sonra üçü de ilave edebiliriz. Bana göre yeterli yine kaçan atlar var tabi Distribu'ya. İşte Ceyhan Serdar, Serdar falan öne gider. Timeless'ı bozmaya çalışır ama Timeless bunlardan çok çok hızlı ve seri. O yüzden Timeless numarayı bırakmayacaktır. Rakip e, üçüncü, üçüncü, üç attan sonra daha doğrusu Timeless'ı da yazıp dört atla burayı geçebilirsiniz. Birinci ayakta yatmak istemeyenler tabii ki yani dört numaralı Color, Color of Victory ve Distribu'yu da yazabilirsiniz. <clears throat> Geçiyoruz beşinci koşuya. İlk altılının beşinci koşu, beşinci ayağı ve ikinci altında ikinci ayağında. Burada kilo avantajları var beş numaralı Melees'in ve kilo avantajına göre bir adım öne çıktı bende. Normalde Steel Hawk'ı çok tutuyordum Furkan Çetin'le. Ama aradaki dokuz buçuk kilo fark bence çok önemli. Meles de Gazi Bora yavrusu, Gazi Bora Kaan yavrusu. Kazandığı yarış iyiydi. Sonra normal gruplarda koştu. Ben ölçü almıyorum. Bugün çok şanslı. Rakibi iki Steel Hawk, dört iki yeterli. Sabırhan önde kaçacak. Bitirebilir mi? Daha sonra Seaside'ın Song'u da ve Hazy Daisy'yi de yazıp burayı rahat geçebilirsiniz diye düşünüyorum. Geçiyoruz ilk altının son koşusuna. İlk altılıyı noktalıyoruz. İkinci altında üçüncü ayağına. Burada benim favorim ve bankom bir numaralı Mail in the Maya olacak. Bu grup bana göre çok uygun bir grup kendisi için. Yani kazanması çok normal bir sonuç olacak. Stil olarak baktığında önde de kaçar, iki de bekler. O yüzden kazanma şansı çok yüksek ve banko olarak öneriyorum. Diğer bankolarım da var. Zayıf bir program. Yani burayı cazip, herkes buraya gidecektir büyük ihtimalle. Yani bunu yıkarsanız burada paraya gider diye düşünüyorum altılı. Aksi halde çok paraya gitmez. Yıkmak isteyenler üç Sara bende, iki Smart Children ve altı Silent King'i yazabilirler. yedinci koşuya geldik. Bu koşuda yani bin dört yüz metre kum, Rainy Soul, e, Fro Fro ve Smart Clean bakıldığında son yarışlarını kazandı ve çok formdalar. Burayı ben kapatmanızı önereceğim. Hiç tereddütsüz bence kapatın gitsin. Sıralamam iki Smart Claim, beş Fro Fro, üç Rainy Soul, dört Stargate ve bir Power of Hakem. Power of Hakem de öyle üçüncü at ve dördüncü, beşinci at verdiğime bakmayın. Yani bana göre Stargate ile Rainy Soul'la çok eşit seviyede. iki beş sadece çok az bir tık önde ama diğer üç at da bana göre eşit. sekizinci koşuya geldik. bin dokuz yüz metre içindeki bu yarış. Gidişat avantajı var. Salih Çelik de böyle atları çok iyi sürüyor. Bana göre Düldül bu yarışı net kazanır. Çıktığı gibi bitirir. Eğer önde rahatsız eden olursa, yani Meltem kız işte iki giden öncü belgi falan böyle yakın giderlerse kendisine, normalde gitmezler ya, ama tek bir tek Gültük, Düldül kaçacak ama olur da rahatsız eden olursa Düldül'ü geçecek tek bir at görüyorum. O da altı numara Sabır Çiçeği. Sabır Çiçeği zaten bu yarışta olmasa ben Düldül'ü hiç yanına at yazmayı düşünmezdim. Sabır Çiçeği'ni yazdıktan sonra yani çok sürprizle dört Bekir abi, yedi Beyaz Adam. Zaten geriye Öncü Belge, Sevalcan ve Meltem Kızı kalıyor. Ama ben burayı risk alıp biri tek atacağım.
Yani alternatif kupona da bir altı yazmayı düşünüyorum. Sabırçı'yı da çok formda, artık kazanacak, o da dikkat edin. Düldül'ü ben e, bilmiyorum, öyle içimden birinci kulvarda çekti. Çıktı gibi direkt hiç beyaz bayrak ayna farkı da açıp açıp gitmesini bekliyorum. Salih Çelik de son birkaç yarışında güzel bir önde tempo yarışlarını başarılı bir şekilde bitirip kazandı. O yüzden Salih Çelik'e ben bu defa burada güveniyorum. Bugün bindiği atlarda en şanslı olarak Düldül'ü görüyorum. Sabır Çiçeği de ikinci planda. Günün son ayağına geldiğimizde ise yani baktığımda şöyle yarışı iyice incelediğimizde yarış bin dört yüz metre kum handikap pardon maiden bir yarış. Dumluca Ercan Çankaya ile bir adım önde görünüyor. Tabi Sansar'ın bindiği sekiz Sarper, iki Lord Şah'ı Kocakaya ile son yarış sonrası takı değişikliği sonrası bence başarılı koştu. Lord Şah'ı yine çok şanslı. Dumluca Sarper ve Lord Şah'ı bir adım önde. bir Tuğkan Bey, altı Hamdi Ağa, özellikle Hamdi Ağa yüz üç gün arası var. Ama hazırlıkları iyi. Şişman çizik biniyor. Orçun yavrusu kumu çok koşar. En iyi koşabileceği pist bence kum. Son olarak da Sunkar'ın bindiği yedi numara Rüstem Mizan diyorum. Hepinize bol şanslar arkadaşlar.